İsrail ile Hamas arasında varılan son ateşkes anlaşmasının ikinci gününde İsrail birlikleri Gazze dışına çekilerek sınır bölgelerinde konuşlandı. Tarafların Mısır'ın arabuluculuğunda sağlanan anlaşmaya uyduğu belirtilirken kalıcı bir ateşkes için Kahire'de dolaylı görüşmeler de sürüyor. Hamas'ın İsrail'e yönelik roket saldırıları ve Gazze'ye uygulanan ablukanın kaldırılması çözüm bekleyen en önemli başlıklar. İsrail'in yedi Temmuz'da başlattığı harekatın Gazze'de yol açtığı yıkım iki bine yaklaşan can kaybı ve binlerce yaralıyla sınırlı değil. Zaten kötü durumdaki altyapısı çöken, taş üstünde taş kalmayan yerleşim yerlerinin yeniden inşası güç. Gazze'liler hayatlarını sürdürebilmek için uluslararası yardıma muhtaç. Bu bağlamda Türkiye, İsrail saldırılarında yaralanan Gazze'lilerin tedavilerini üstlenirken, Katar'da Gazze'de her bir aileye nakdi yardımda bulunuyor. İsrail bombardımanı sonucu en büyük elektrik santralinin devre dışı kaldığı Gazze'ye jeneratör ve tıbbi yardımlar da ulaştırılmaya çalışılıyor. Dünya Gıda Programı bünyesinde ise yedi yüz otuz bin civarında kişiye temel gıda malzemeleri dağıtılmış durumda.